Bir hormon salgılandığı yerden en yakın kan dolaşımına geçer ve oradan bütün vücudu dolaşır. Yani nereye gideceğini, ne iş yapacağını o bizden daha iyi biliyor. İşte o yüzden de hepsi birbiriyle çok ilişkili. Bir hormonal bozukluk olduğunda, mesela menopozdan sonra ya da tiroid hastalıklarında neden bir ilaç alıp hormonlarımızı istediğimiz düzeye getiremiyoruz? Çünkü vücutta aslında çok çok ince ayarlı bir hormonal denge var. Bu hormonal dengeyi sağlayan 3 temel akstan bahsedilir. Bir tanesi beyinden böbrek üstü bezine giden aks, bu stres hormonlarımızı kontrol eder. Diğeri beyinden cinsiyet organlarına, gonadlara giden aks, bu da üreme fonksiyonlarımızı kontrol eder. Diğeri de beyinden tiroide giden aks, o da metabolizmamızı, hayat kalitemizi kontrol eder. Ama bunlar tabii ki bir kanal içinde ilerleyen hormonlar değil. Onlara bu isimleri veren de, onlar için önemli organları belirleyen, söyleyen de biziz. Bir hormon salgılandığı yerden en yakın kan dolaşımına geçer ve oradan bütün vücudu dolaşır. Yani nereye gideceğini, ne iş yapacağını o bizden daha iyi biliyor. İşte o yüzden de hepsi birbiriyle çok ilişkili. Eğer buradaki sadeleştirilmiş şemaya bakarsanız stres aksını, üreme aksını ve metabolizma aksını görebiliyoruz. Tabii burada anlattığımızdan biraz daha karışık işler. Öncelikle bütün akslar birbiriyle fena halde ilişkili. Tabii ki hepsinin patronu kortizol. Eğer ortamda kortizol varsa, yani strese yanıt olarak beden kendini korumak, ayakta durabilmek için kortizolü yüksek düzeyde tutuyorsa, o zaman ne üremek için ne de metabolizmayı hızlandırmak için uygun bir zaman değildir. Siz istediğiniz ilacı verin, istediğiniz doza çıkın, istediğiniz takviyeleri ekleyin. Hiçbir şekilde onun planlarını gerçekleştirmesini engelleyemezsiniz. Eğer kortizolümüz normal bir seviyede ilerliyorsa, daha doğrusu sirkadiyen ritimle, yani günlük ritimle istediğimiz gibi sabah yükselip sonra düşüp bütün gecede düşük kalıyorsa, o zaman işler yolunda demektir ve verdiğiniz her takviye, hatta yediğiniz gıdalar bile hormonlarınızın daha verimli çalışması için de işe yarayacaktır. Şimdi Hashimoto tiroiditi nedeniyle tiroid hormon ilacı alan bir hasta düşünelim. Bu ilaçların çoğunlukla içinde T4 hormonu var. Yani 4 iyotlu bir tiroid ilacı. Bu hormon üretilip kana geçtikten sonra aktif olan formuna, yani T3'e dönüşür. 3 iyotlu formuna dönüşür. 3 iyotlu formuna dönüşümünü engelleyen en önemli faktör ne biliyor musunuz? Kortizol. Ortamda stres varsa, vücutta bir hastalık varsa, mesela yoğun bakımda yatıyorsa ya da kıtlık varsa, savaş varsa, salgınlar varsa metabolizmayı arttırmak için uygun bir zaman değildir ve kortizol hem beyinden hem Dolaşımda T4'ün T3'e dönüşümünü engelleyerek bir şekilde metabolizmayı yavaşlatmaya çalışır. Aynı şekilde kortizol yüksekliğinde cinsiyet hormonlarımızın da azaldığını görüyoruz. Çünkü böyle dönemler üremek için de uygun dönemler değildir. Savaşta, kıtlıkta, salgınlarda düşünebiliyor musunuz? Ya da çok ciddi bir fiziksel rahatsızlığı olan bir insanın libidosunun yüksek olması, üreme fonksiyonlarının olması ne kadar hayırlı. İşte bu yüzden kortizol burayı da engeller. Peki T3 ve T4 hormonları yetersizse neler oluyor? T3, T4 hormonları hem cinsiyet hormonlarını etkiliyor hem de karaciğer üzerinden tüm hormonların metabolizmasını etkiliyor. Eğer T3 ve T4 hormonlarınız yeterli değilse önce uyarı bir üst seviyeye, sonra daha üst seviyeye gider. Peki bu uyarıların sonucunda neler olur? TRH uyarımıyla hipofizden bir de prolaktin denen bir hormon salgılanabilir. Prolaktin süt hormonu olarak bilinir. Kadında emzirme döneminde salgılanır biliyorsunuz yüksek düzeyde. Sakinleşmesi için, stresle baş edebilmesi için ve tabii tekrar ürememesi için cinsiyet hormonlarını baskılar. Ama burada bir cinsiyet farklılığı olmadan kadında da erkekte de eğer yetersiz tiroid hormonu varsa bu beyinden TRH'yı arttırır ve TRH hem TSH'yı arttırırken yanında prolaktini de arttırır ve prolaktin gelip yine cinsiyet hormonlarını engeller. Olay bununla da bitmiyor maalesef. Prolaktinin salgılanmasını engelleyen bir nörotransmitter var. Biz buna dopamin diyoruz. Dopamin neydi? Hem tatmin hem enerji, coşku hormonu değil mi? Eğer dopamininiz düşükse yine prolaktin artacaktır. Bunların hepsi birbiriyle fena halde ilişkiliyken biz menopozdaki bir kadına sadece östrojen verip ya da Hashimoto'lu bir hastaya sadece T4 hormonu verip onun sağlığının tamamen iyileşmesini de bekleyemeyiz.